Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu yoğurtlu göbek salatası yapacağız. Bu tarifin salata olduğuna bakmayın, oldukça lezzetli ve doyurucu bir tarif. Hemen yapılışına geçelim. Olarak ben yarım göbek marulumu bu şekilde doğradım ve karıştırma kabıma aldım. Üzerine bir paket tavuk göğsümü ekleyeceğim. Ben bu şekilde yaptım. Siz isterseniz küp küp doğrayıp da ekleyebilirsiniz. Bir kase kornişon turşum var. Onu da doğradım. Ekliyorum. Bir kase de mısırım var. Onu da ekledim. Üzeri için bir kase yoğurdum var. 2 yemek kaşığı mayonez, 2-3 diş de sarımsak, bir miktar da tuz ekleyeceğim. Tavuklu yoğurtlu göbek salatamız hazır. Gerçekten çok iştah açıcı bir tarif oldu. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.